Bu genellikle hastalar tarafından açıkçası telefonla sorulan bir soru. Hocam PRP mi daha iyi, mezoterapi mi daha iyi diye. Bu soruda benim verdiğim cevap hep aynı oluyor. Önce gelin bir görüşelim, durumunuzu görelim, ondan sonra karar verelim biçiminde. Burada tedavide, saç tedavisinde veya saç dökülmesi tedavisinde hastanın kendisi çok önemli. Yaşı, sağlık durumu, beklentisi, dökülme neden oldu. Bütün bunlar çok önemli. Eğer ileri bir yaştaysa, kronik bir hastalığı varsa veya kişinin beslenmesiyle, metabolizmasıyla ilgili çeşitli problemler varsa bu hastadaki bir dökülme problemini PRP tedavisiyle nihayete erdirmek veya tatminkar bir sonuç almak her zaman mümkün olmaz. O yüzden hastayı öncelikle değerlendirmemiz gerekiyor. Hastanın yaşı, metabolik durumu, mevcut hastalıkları çok önemli. Bütün bunları ortaya koyduktan sonra tedaviye PRP ile mi devam edelim, mezoterapi ile mi devam edelim? Bu noktada hastalar biricik, yani burada bir şablon yok. Hastayı değerlendirmemiz gerekiyor. Hastamız 40 yaşın üzerinde olabilir, son derece sağlıklı besleniyor olabilir, vücudunda herhangi bir çok önemli bir inflamatuar bir hastalığı olmayabilir ama sağlıklı, daha sağlıklı saçlara sahip olmayı hedefleyebilir. Bu hastada biz PRP metodunu tercih edebiliriz. Bu hasta için PRP uygun olabilir. Fakat 20 ile 30'lu yaşlar arasında çeşitli çok sağlıklı olmayan alışkanlıkları olan hastalar diyelim veya çeşitli vitamin bozuklukları olabilir, hormonal problemler olabilir. Eğer böyle bir hastamız varsa bu hastada bir saç dökülmesiyle ilgili tedavi planlarken tek başına PRP ile gitmek bazen olumsuz sonuçlara veya yüz güldürmeyecek sonuçlara neden olabiliyor. O yüzden öncelikle hastanın kendisini, beklentisini, metabolik durumunu, kan değerlerini, yediği içtiğinden kullandığı ilaçlara kadar, o güne kadar geçirdiği ameliyatlara veya sahip olduğu hastalıklara kadar komple bir değerlendirmemiz gerekiyor. O yüzden hastalarımız bazen Instagram üzerinden, sosyal medya üzerinden veya telefonla bilgi almak istedikleri zaman ısrarla hastanın kendisini görmek istiyorum veya hastayla birebir bir görüşme yapmak istiyorum. Çünkü hastanın genel sağlık profilini ortaya koymadan, hastanın beklentisini net olarak belirlemeden bizim şablon bir tedavi ortaya sunmamız çok gerçekçi, çok doğru bir yaklaşım olduğuna inanmıyorum.
Dünyada milyonlarca insan var. Milyonlarca insanın binlerce farklı versiyonda hayat tarzı var. Beslenme alışkanlıkları var. Genetiklerinden getirdiği farklı hastalıklar var. Çeşitli madde kullanımları olabilir ve neticede farklı hedefleri olabilir. Daha sağlıklı saçlarım olsun, saçlarım daha parlak olsun, saçımın dökülmesi az olsun, saç ekimine gideceğim, saç ekimi yaptıracağım alanın daha sağlıklı olmasını istiyorum gibi farklı farklı istekleri olabilir. Biz bütün bu olasılıklar içerisinde durumu değerlendirip kişi için en uygun, en bize iyi neticeye götürecek sonucu seçmemiz gerekiyor. O yüzden hastayı değerlendirmemiz, ona göre bir yol haritası belirlememiz en doğru seçenektir.